Değerli masifustası.com takipçileri, İstanbul'dan Tayfun Bey için %100 fırınlanmış ladin ağacını üretmiş olduğumuz iki sürgü kapaklı gardırop ürünümüzü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde MDF, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Üründe iki adet sürgü kapak var. Frenli sürgü kapak. Gördüğünüz gibi kapaklar sonuna kadar açılıyor. Her iki kapağın şöyle gösterelim. İki kapağın ayırmış olduğu bölümlerde birer adet askı bölümü, üstte bir adet yüklük, altta bir adet çıkartılabilir özellikle raf ve onun altında da çift açılım fren ray sistemi kullanarak üretmiş olduğumuz 4 adet çekmece var. 2 tane burada, 2 tane bu tarafta olmak üzere. Çekmecelerde çift açılım fren ray sistemi kullandık. Gördüğünüz gibi çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatsak bile yavaşlayarak kapanıyor. Aynı özellik bu tarafta da mevcut. Burada da yine çift açılım fren ray sistemi 2 adet. Onun üstünde bir adet çıkartılabilir raf. Üstünde bir adet askı çubuğu ve üstünde de yüklük olarak kullanılabilecek bir adet bölüm var. Burada çıkartılabilir raflar mevcut. Altta yine sonuna kadar açılan çekmeceler var. Şöyle gösterelim. Gardırop ürünlerinde standart bir iç tasarım modelimiz yok. Müşterilerimizin isteğine ve ihtiyacına göre şu iç tasarımı tamamen özelleştirebiliyoruz. Tayfun Bey isterse şuradaki askı çubuğuna bu şekilde kısa boylu, kısa uzunluktaki elbiselerini asabileceği gibi, isterse şuradaki çıkartılabilir özellikteki rafı çıkartıp buraya daha uzun boydaki elbiselerini de asabiliyor. Ürünün üzerine su bazlı beyaz ahşap boyası uyguladık. Gördüğünüz gibi ağacın damarları, hareleri yine de korundu. Öyle lake gibi görünmüyor aslında. Yine Tayfun Bey'in isteği üzerine şu sağ kapağın üstüne magnet, hatıra için toplamış olduğu magnetleri yapıştırabileceği saç ekledik ve bunu siyah boya ile boyadık. Şöyle gösterelim. Ürünün şimdi sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.